Oğlum, duştan sonra masaj mı istiyorsun? Bütün kafasını kaşıttırıyor bak. Getir.
Evet, alışık olmadığımız bir durum.
Evet. Şu an dipleri mi kaşınıyor acaba?
Bekliyor bak.
Gel. <laughs> Oğlum senden böyle şeyler normalde bak tırnak çıkmaya başladı, patiler çıkmaya başladı.
Heh. Özüne dön şöyle.
Ha? <laughs> Duştan sonra Carlos. Demek kaşınıyor. Tamam dur oğlum dur. Tamam sakin sakin dur. Sakin. Başım mı kaşınıyor nedir? Islandı diye.
Çenesinin altında kaşısana ya.
<laughs> Özüne dön it. Dur. Gel. Korkma. Hırlıyor bak sürekli. Seviyor musun sen bunu? Ha? Bak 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 bak. Bir de haşin seviyorum ha. Hayvanın kafatası kaşınıyor. Kafatasına masaj yapıyorum resmen şu an. Bak bak. Sesleri duyuyor musun? <laughs> Ya yerim ben seni. Bak şuraya gelince yapıyor bak. <laughs> İt. Gel. İstiyor musun? Gel. Şurası herhalde masaja ihtiyacı var şurada. Oğlum göz kapaklarına masaj yaptırdın lan.
Annem.
Gel. Aa, hiçbir şey yapmıyor ya. Çok şaşırıyorum şu an. Şimdiye çoktan saldırmıştı. İhtiyacı var demek ki.
Ya bunun migreni de var ama.
Senin migrenin mi var bebeğim? Ha? Tipe bak ya, tipe bak. Şu alttan çeker misin alttan? Bak. Benim mi ağrıyor? Evet. Oğlum senin migrenin mi var ya?
Pasaklı. Yıkadık ettik, bu kadar temizlendin. Dur. Gel bakayım. Her an pati atabilir bana. Carlos. Oğlum. Yeter dedi.